Aslanlar nasıl iki bin yirmi ikide?
Evet, iki bin yirmi ikide sorumlulukları, ikili ilişkiler, ortak konularla ilgili devam ediyor. Bitmek bilmeyen ayrılık süreçleri varsa artık bitebilir. Özellikle iki bin yirmi iki Şubat, iki bin yirmi iki Ağustos aylarında. Eğer e, ilişki istiyorlarsa bu yıl gerçekten bu anlamda müthiş şanslılar. Hayatlarına ciddiye alabilecekleri birisi gelebilir. Onlara ilk defa kural koyacak, şu yöne gitmelisin, bunu yapmalısın diyecek birisi gelebilir. İlişkilerle ilgili sorumluluk almak, ilişkilerle ilgili öğreti almak dönemindeler aslanlar. Yani bu arada Güneş aslanlar için Güneş Satürn karşıtlığı var. Yükselen aslanlar için yükselenlerine karşıtlık yapan bir e, Satürn var. Dolayısıyla hayat sizi düzeltmek, düzenlemek, yeniden yapılandırmak istiyor. Gerek ilişkilerle ilgili, gerek de kendinizle, bedeninizle ilgili. Ve babalar, baba, erkek figürler, ataerkil, işte ailenizden gelen bütün erkekler, dededir, babadır, amcadır. Bunlarla ilgili de yine zorluklar olabilir ya da sorumluluklar artabilir. Ama evlilik konusunda sorumluluk alması gereken ve alabilecek olan burçlardan birisi de Aslan Burcu. Jüpiter sekizinci evde. Eğer dikkat etmezlerse borçlarını ve masraflarını da arttırabilir ama benim düşüncem güzel para kazanacakları, gelir elde edecekleri bir iş kapısı açılabilir. Yine onlar da miras, nafaka, prim, hak ettikleri paralar varsa ya da ekstra gelirlerle ilgili şanslı olacakları bir yılda olacaklar ya da bir partnerleri olacak belki. Partnerleri onları maddi anlamda, iş anlamında, vizyon anlamında çok destekleyecek. Olgun insanlar çıkacak karşılarına. Yaşları küçük de olsa olgun partnerler, olgun ortaklar, yol gösterici, kuralları koyan, kuralları olan insanlarla karşılaşacaklar. Şimdi Mars'ın transiti onlar için
Bilmiyorum aslanlar onların kurallarını dinler mi? Hemen aslanlara da bir araya giriyoruz.
<laughs> dinler dinler.
Biraz önce diyorsun ya sorumlulukları almaları gerekiyor ilişkilerde. Aslanlar sorumluluk aldırır, almaz sanki gibi geldi bana.
Bence alırlar ya. Aslan sabit ve net bir burçtur. E, alırlar e, sorumluluk. Bir de kalbiyle de hareket eden bir burç. Sevince çok seven bir burç. Dolayısıyla iş başa düşünce mecbur alacaklar. Mesela evlenmek istemiyordur, ilişkisi vardır. Hayat evlen, evlen, hadi evlen. Hiç mi evlenmiyorsun? Hadi bakalım aile büyükleri çocuk yapın bakalım, hadi istiyoruz deyip baskı altında da kalabilir. Birçok arkadaşım var şimdi gözümün önünden geçiyor. Mesela yıllardır ilişkisi var ama evlenmiyor.
Hı hı.
Artık zamanı geldi. iki bin yirmi üçün Mart'ına kadar birçok aslanı zaten evlenmiş olduğunu, sorumluluk aldığını, bazılarının da yıllara dayalı ilişkileri artık yeter, özgürlüğümü istiyorum deyip bitirdiklerine şahit olabiliriz. Mars transiti onları çok olumsuz etkilemiyor. Sadece dostluklarıyla ilgili. Dostları, arkadaşları, sosyal çevreleri, hep gittikleri bir grup varsa, gerçi aslan boy göstermeyi sevdiği için bir gruptan, bir kulüpten, bir davetten dışlanmak veya sosyal çevresinden dışlanmak onun için çok kötüdür.
Hı hı. Çok kötü tabii.
Dolayısıyla arkadaşları ve sosyal çevreleriyle ilgili tartışmaların, ayrılık ve kopuşların artacağından bahsedebiliriz. Çok önemli taşınma kararı verebilecek, yerini, yurdunu, ülkesini, hayatını güçlü bir biçimde değiştirebilecek burçların başında yine Aslan Burcu geliyor. Ya evlenip taşınacak, ya ayrılıp taşınacak, ya başka bir ülkeye gidecek, ya evini taşıyacak, ya ev alacak, ev satacak. Hayatlarında yerleşim ve ilişkilerle ilgili konular çok belirgin virajlardan geçiyor.
Hı hı.
Yepyeni bir iş kuracak, işine göre belki evini taşıyacak. Yepyeni yerleşim, yeni bir düzen. Bu düzen oluşurken bir takım zorluklar var ama sorumluluklar aksatılmazsa mükemmel ilerliyorlar.
Çok doğru.
Para da kazanıyorlar, ilerliyorlar.
Özellikle Satürn zaten köşe evlerden geçerken o değişimi yaşamadan olmuyor. Ee, inşallah tabii ki herkes sınavlarını güzel versin, güzel geçişler olsun.
İmkanı yok. Ben mesela Satürn yedinci evimden geçerken ayrıldım. Ama yani düzgün bir ilişkiden Satürn sizi ayırmaz zaten.
Hmm.
Yani ayrılmanız gerekiyorsa ayrı, takdir ilahi, ama düzgün bir ilişki, iki tarafında çaba sarf ettiği bir ilişkide Satürn veya tutulmalar bile, niye elli yıl evli kalabilenler var sonuçta, otuz yıl kalanlar, yirmi küsur yıl kalanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bitmesi gerekiyor da hep üstünü bir şeylerle örtüyorsanız ona acıması olmuyor. İyice gösteriyor.
Evet.